Herkese merhabalar. Esra'nın Mutfağı kırk iki kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine muhteşem tariflerle geldim. Bir demet ıspanağımız vardı. Bu şekilde yıkadım, temizledim ve kaynayan suyumun içerisine dört dakika haşlıyorum. Sizlere bugün ıspanak püresi hazırlayacağım. Kışın, yazın istediğiniz zaman difrizinizden çıkartıp keklerde, kurabiyelerde, pastalarda kullanabileceğiniz bir püre. Evet, dört dakika haşladıktan sonra bir tabağımızın içerisine alıyoruz. İsterseniz buzlu suda şoklayabilirsiniz. Ben şoklamadım. Evet, tabağımızın içerisine alıyoruz. Aldıktan sonra robotumuzdan geçireceğiz. Püre haline getireceğiz. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yanındaki zile basarsanız yüklediğim videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bu şekilde tabağımızı aldık. Az bir şey soğuttuktan sonra robotumuzun içerisine alıp robottan geçiriyoruz. İyice çekiyoruz. Ben yaklaşık bir beş altı dakika kadar çektim. İyice püre haline gelinceye kadar çektim. Blenderınız varsa daha rahat olur. Çünkü pürüzsüz olur. Ben bu yüzden biraz e, iyice küçültecek hale gelinceye kadar çektim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oldu pürem. Ardından bir tabağın içerisine alıyorum. Tabağın içerisine aldıktan sonra hayla biraz ılık olduğu için biraz daha beklettim. Ardından dolaba katacağız. Ee, dolaplarınızda, difrizlerinizde saklayacaksınız. İstediğiniz zaman çıkartıp keklerde, kurabiyelerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle bir plastik kap kullandım. İsterseniz buzdolabı poşetleriniz varsa küçük küçük onları da katabilirsiniz. Ben bunu e, ıspanaklı pasta yapmak için kullandım. Gördüğünüz gibi bu şekilde keklerde kullanın. Çok güzel oluyor. Çakma Antep fıstığı da yapabilirsiniz bu şekilde kullanıp kekte. Çok güzel oluyor. Tekrardan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yandaki zile basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.